Evet arkadaşlar, kursumuzun ilk sorusuna hızlı bir şekilde başlıyoruz.
Bu bölümde arkadaşlar çok ama çok güzel şeyler öğreneceğiz. Önemli şeyler öğreneceğiz. Birçok özellik var, birçok pratik yol var. Gördüğümüz sorularda korkmayalım.
Sabırla, inatla matematik netlerimizi arttıracağız diyelim.
Bölme ve bölünebilme kuralları ile ilgili sorular çözümüne başlıyoruz. Bu bizim işlem hızımızı geliştirecek, matematiği sevmemizi sağlayacak diyorum ve kolay gelsin. Karşımızda bir bölme işlemi var. X ve Y pozitif tam sayılardır. Buna göre Y en çok kaçtır? Biz biliyoruz ki bölme işleminde kalan burası, bölen burası. Bölen 38, kalan y kare. Bu durumda hatırlayalım, kalan her zaman kimden küçüktü? Bölenden. Buna göre diyoruz ki y kare küçük olmalıdır 38'den. Buradan da 38'e bir sayının karesi olarak yaklaşmamız lazım. Diyeceksiniz ki 6'nın karesi 36'dır. Bunu ezbere bilmemiz lazım. O halde en fazla y'nin 6 olabileceğini söyleyebiliriz. Geldik bu bölme işleminde a ve b pozitif tam sayılardır. Buna göre a'nın en küçük değeri kaçtır? Hemen bilgimizi kullanalım. Kalan her zaman bölenden küçük olmalıydı. Diyorum ki b artı 2 küçük olmalıdır 3b eksi 6'dan. Bu durumda bu basit eşitsizliği çözelim. B'yi sağ tarafa atıyorum. 2b olur. Eksi 6'yı sol tarafa yolladım. 8. Eşitsizliği her iki tarafı pozitif bir sayıyla çarpıp bölebilirim. Eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Bu durumda b'yi 4'ten büyük buldum. Bana tanımda demişti ki b pozitif bir tam sayı. Bu durumda b'nin biz değerini en küçük 5 seçebiliriz. Ve seçmeliyiz de çünkü a'nın en küçük değerini istiyor. Bu durumda bölme işlemimiz artık şu hale geldi diyebilirim. 5 ile 3'ü çarpıyorum 15. 6 çıkarttım 9. Demek ki böleni 9 bulduk. Zaten bölüm 4'tü. Kalan kaçmış? 5 artı 2'den diyeceksiniz ki 7'ymiş. Artık biz a'nın değerini hesaplayabiliriz. Bölenle bölümü çarpıyorum 36. Bir de kalanımız var 7. Bunu da eklersek cevabın 43 olacağını söyleyebiliriz. 100 basamaklı 23 23 diye devam eden bir sayı var. Bu sayının 9 ile bölümden kalan kaçtır? Öncelikle sayıyı karşımıza yazalım. Derim ki rakamları toplamının 9 ile bölümden kalanı cevap olacaktır. Peki nasıl hızlı hesaplayabiliriz? Dikkat edin 2 3 2 3 diye devam ediyor. Yani biz bunları ikişerli gruba ayırdığımızda rakamları toplamı kaç olur? 5 olur. Peki bu gruplardan kaç tane var arkadaşlar? Diyeceksiniz ki 50 tane. 50 ile 5'i çarparsak bu sayının biz rakamların toplamını bulmuş oluruz. Ve 250'yi de karşımıza getirelim. 2 artı 5 artı 0 kaç yapacaktır? Diyeceksiniz ki 7.
5 eksi 6 8y doğal sayısı 12 ile tam olarak bölünebildiğine göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Öncelikle şunu söylememiz lazım. Aralarında asallık kavramı çok önemliydi. Şimdi biz bu bilgimizi kullanacağız. 12'yi öyle iki asal çarpanlarına ayırın ki çarpan olarak seçin ve ona göre kuralları uygulayın. 4'e bölünebilmeli diyoruz ve 3 ile bölünebilmeli. Bu sayı 12 ile tam olarak bölünebiliyorsa. O halde 4'e bölünme kuralından başlıyorum. Sayının son iki basamağına baktım. 4'ün katı olmalıydı. 84'ün katıdır. Bu yüzden ben 0'ı seçebilirim. Aynı şekilde 84 4'ün katı. Bu yüzden seçtim 4'ü. Bir de 88 olabileceğini siz de içinizden söylediniz eminim buna. Geriye kaldı 3 ile bölünebilme kuralı. 3 ile bölünebilme kuralında rakamları toplardık. 3 ile bölümden kalanını bulurduk. Size kısa bir yol göstereyim. Burada 3'ün katı olan bir rakam varsa onların üzerini karalayın. Hiç toplamanıza gerek yok. İşlem hatası yapabilirsiniz. 5 ile 8'i topluyorum. 13 yaptı. 13'e ne eklersek 3'ün katı olur? Diyeceksiniz ki 2'ye. 2 olabilir. Kısa yol göstermiştim size. 3 ekleyin. Kaç olabilir? 5 olabilir. 3 ekleyin yine. Kaç olabilir? 8 olabilir. 3 değeri yakaladık. Şimdi geldim bu sayıyı incelemeye. 6'yı görmezlikten geliyorum. İşlem hızım artsın diye. 8'de 4'ü de görmezlikten gelebilirsiniz. Çünkü 8'de 4'ün toplamı 12'dir. 3'ün katı olduğuna göre bu sayılar benim kafamı karıştırmasın diyorum. Çok güzel bir yöntem bu. 5 ile neyi toplarsam 3'ün katı olur? Dediniz ki 1'i mesela. 6 eder çünkü. Peki kısa yolu gösteriyorum. 3 ile bölünebilme kuralında olduğumuz için 3 ekliyorsunuz. Diyeceksiniz ki 4 olabilirmiş. Yine 3 ekleyin. Hala gidebiliyoruz. Rakamlarda geziniyoruz şu an. 7 olabilir. 7'ye 3 eklediğinizde 10 olacaktır ama 10 rakam değildir. Bu yüzden buradan da 1, 4, 7 rakamları geldi diyebiliriz. Geldik son duruma. 6'yı sildim. Şimdi topluyorum. 5, 8 daha 13, 13, 8 daha 21. Çok güzel. Yani 3'ün katı geldi zaten. Bu durumda x'in 0 olabileceğini, 3 ekleyin 3 olabileceğini, 3 ekleyin 6 olabileceğini ve 3 ekleyin yine 9 olabileceğini söyleyebiliyoruz. Ve bu durumda x'in alabileceği değerler toplamını bakalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Peki ardışık sayılardaki bilgimizi kullanalım. 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamını nasıl bulurduk hatırlayın. Kısa yoldan. Son terimi alırım. Bir fazlasıyla çarpıp 2'ye bölerim. Yani cevabımız 45 olacaktır diyoruz.
Büyük bir sayının karesiyle bir sayıyı çarpmış. Bu sayının 9 ile bölümden kalan kaçtır demiş. Öncelikle şu parantez içerisine bir bakalım. 9 ile bölümden kaç kalanı verecek? 1, 6, 13, 21, 25, 28. 28 sayısının 9 ile bölümden kalan kaçtır? Rakamlarını topladım. Çok kolay yoldur şudur arkadaşlar. 28'i yazın. Yine rakamlarını toplayın. Kaç etti? 10. 10'un 9 ile bölümden kalanı sorgulayın. Diyeceksiniz ki bir kalanı vereceğini biliyorum. O halde parantez içerisinde hallettik. Parantez içerisindeki sayının 9 ile bölümden kalan 1'miş. Peki olay ne hale geldi? 1'in karesi. 1'in karesi 1 değil midir? Evet. Peki 1'in 9 ile bölümden kalan kaçtır? Dediniz ki 1'dir. O halde sol tarafı hallettik. Şimdi sağ taraftaki sayıya bakacağım. Size kısa yol göstereceğim yine. Bu sayının 9 ile bölümden kalanı bulurken 5 ile 4'ü topladığınız 9 yaptı ya, hemen silin. Kafanız karışmasın. 3 ile 6'yı mı fark ettiniz? Toplamları 9 yaptığı için silin. Geriye ne kaldı? 2. Yani 9 ile bölümden kalan 2'ymiş. Birincisi 1'di, ikincisi 2 idi ve bunlar çarpım durumundaydı. 1 kere 2 kaçtır? 2'dir. Bu sayının 9 ile bölümden kalan demek ki 2'dir diyoruz ve cevabımızdır.